Part dörde hoş gelmişsiniz. Hoş bulmuşsunuz. Hemen diğerini açalım. Son iki kutumuz kaldı. Ve son iki part demek. Çok heyecanlandım. Hadi başlayalım. Uuu, ben bir o p t yapıp geliyorum. Bu çıktı. Hemen açıyoruz. Uf, bir tanesini bile düzgün açamadım. Oo, kutular uçmayın. Kutular uçuyor. Kutular gitmeyin. Kutular gidiyor. <gasps> Ay ben ne söyledim? Panik oldum bir dakika. Ben ne isteyeceğimi söylemedim. Ben bundan kahverengi çıkmasını isteyecektim. Yani bu seçret. Sürpriz olan yani. Unuttum ama ama bu çıktı. Öncekinden istediğimiz part üçte istediğim çıktı. Bunu da bunun da kafası şöyle. Bunun en azından şöyleydi. Bununki böyle. Ay, ayıp. Çok ayıp. <laughs> Arkadaşlar bunlar sahte mi gerçek mi bilmiyorum. Öyle mor ışığım da yok ayağında logo var mı diye bakayım. İçinden kart çıkmadı. Demek ki sahteler. Part beşe gelin.